Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda geçen günlerde pazara gittim ve pazardan bir şeyler aldım. Onları deneyeceğiz. Yani denemeli pazar videosu gibi bir şey olacak. Başlayalım. Öncelikle bir eşofman aldım. Bu şekilde. Buna 80 lira verdim. Şimdi nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Eşofman bu şekilde duruyor. Arkadan da şöyle. Bir tık işte şu bel kısımları falan güzeldi. Şuraları böyle bir tık bol. Böyle. İkinci parçamıza gelelim. Böyle göründüğüne bakmayın. Çok iyi duruyor. Şimdi giyip geliyorum. Önünü rahat görebilin diye şalı arkaya doğru aldım. Bu şekilde duruyor önü. Kollarına bayıldım. Bakın kolu böyle büzmeli. Üstüne düşünce de şöyle balon oluyor. Bu şekilde. Arkası da böyle duruyor. Yani ben bunu alırken beğenmeyeceğimi falan düşünmüştüm. Ama şunu söyleyeyim, pazar kreasyonumda en beğendiğim kıyafetlerden biri bu oldu. Çok hem tarz duruyor hem tatlı duruyor. <sighs> O şekilde çok beğendim. Ve buna 20 lira verdim. Yani mükemmel bir fiyat. Devam edelim. Sıradaki parçamız pantolon. Böyle bir pantolon aldım. Kot. Böyle bir tık kargolara benziyor ama büzmeli değil. Boru paça gibi falan gidiyor. Bunu da deneyelim hemen. Pantolonun bu şekilde görünüşü böyle. Arkadan böyle. Ama ben bunu bu şekilde kullanmıyorum genelde. Şurasını mesela şuraya bu şekilde yerleştirip bollaştırarak kullanırım. Bu şekilde ve şey olarak da kalıp olarak da pantolon tam oturuyor. Aşırı beğendim desem yeridir yani. Mesela şu şekilde ben bay bay okula gidiyorum falan diyebilirim. Çok güzel durmuyor mu sizce de? <laughs> Harika parçalar. Bundan sonra pazardan giyiniyorum. Bir daha internetten alışveriş deyip kargo videomla devam ediyormuşum. Sonra sıradaki parçayla devam edelim en iyisi. Ben bir yelek aldım. Böyle. Yelek değil. Yelek mi? Evet. Hırka mı oluyor? Hırka oluyor. Hırka. Ben bir hırka aldım böyle. Hiç sevmem bu rengi bu arada. Ama nedensiz bir şekilde çok beğendim orada. Kolum katlanıyor.
Şuna bakar mısınız? Yani kolları falan inanılmaz tatlı. Şunun güzelliğine bakın. Ve hani üstünde duruşu ve inanılmaz derecede beğendim. Ayrıyeten dikkatinizi çekmek isterim. Pantolonun dikişleriyle yeleğin rengi aynı ve ben bunu fark etmeden aldım. Bence çok tatlı oluyorlar birlikte. <laughs> Değişik tatlı bir tarza bürüneceğim gibi duruyor. Bir tane penye şal aldım böyle. Vizon dedi galiba rengine ama ben renklerden pek anlamıyorum. İşte kahvenin bir tonu. Bunu deneyelim. Böyle geçiş yapıyormuşum ama yapamam herhalde muhtemelen. Geldim. Benim kendi kullandığım penye şala göre bir tık ince kumaşı ama ben çok beğendim. Çünkü yazın bir tık yakıyordu diğeri. Bu daha güzel olacağını düşünüyorum. Kışa girerken. <laughs> Mükemmel. Böyle duruyor. Ay ne kadar güzel. Ben böyle mi gitsem <laughs> okula bugün? Ben bunu 60'a aldım bu arada. Şu anda üstüm kaç para onu hesaplayalım. 150, 20, 170, 270, 100 lira bu. 60 da bu. 330 mu yapıyor? 330 falan. Pazar kombini. Sonrasında başka ne aldım? Bir de kardeşime eşofman aldım. İki tane. 35'ten 70'e geldi onlar da. Bu şekilde. Bunlardan birkaç parçayla okul kombini yapacağım. Ondan sonra onun da Reels versiyonunu Instagram hesabıma koyacağım. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Görüşmek üzere.